Meslek hayatımın tamamına yakınını Elazığ'da eğitim yöneticisi olarak geçirdim. Ve e, bu gün şahit olduğumuz bu duygulu sahneyi de ben e, yaklaşık elli yıl öncesine beni götürdü bu bugünkü bu e, duygusal e, karşılaşma ve çok doğal olarak e, Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu, biz Mustafa Cemiloğlu diye tanıdık yıllarca ve bu şekilde andık. Kendisini de işte o yıllarda, o e, açlık grevlerine vesaire başladığı yıllarda Elazığ'da gıyabi cenaze namazları dahi kılındı kendisi hakkında. Elazığ da bu bakımdan vefasını gösteriyor. Bu kahramanlara Elazığ'ın vefakarlığı önemlidir. Ee, mesela bunlardan Gaspıralı İsmail adına da Elazığ'da cadde, sokak e, isimleri, park isimleri vardır. E, Cengiz Aytmatov, Kırgız yazar ve fikir adamı. Bunlar dünya Türklüğünün önemli şahsiyetleridir. Ben şimdi emin olun kendisiyle aynı resimde bulunmaktan son derece e, duyguluyum. E, yani nasıl ne ifade edeceğimi bilemiyorum. Yani biz Elazığlılar bu milli duyguların böyle e, zirve yaptığı toprakların insanıyız. Bu e, dünya Türklüğünün liderlerine de sürekli kucak açmış, bağrını açmış, yüreğini açmış insanlarız. Bu bakımdan da bir Elazığlı olmaktan iftihar ediyorum, gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum.
Tabii e, mutlu bir gün yaşıyoruz. Biz e, çocukluğumuz, gençliğimiz e, Mustafa Cemil Kırımlıoğlu'nun hatıralarıyla geçti. E, Elazığ'ımız, şehrimiz e, bugün bu heyecanı hep birlikte yaşamaktayız. Mustafa Cemil Kırımlıoğlu'nun şehrimizi şereflendirmesi, Elazığ kamuoyuyla buluşması bizler için de önemli ve bir e, onur kaynağıdır. Biz onu hep gönlümüzde taşıdık. Sevgisi bütün bizim jenerasyonun tamamının gönlünde yer almakta. Kırımlı kardeşlerimizin Türk dünyası ile Türkiye Cumhuriyeti'nin kardeşliğimizin devam etmesini, ebediyete kadar da yaşamasını arzu ettiğimiz Türk dünyasının bir parçası olan Elazığ'da da böyle bir etkinliğin yapılmış olması, Elazığ Türk Ocakları adına e, yapılmış olması, ben e, bu vesileyle bu organizasyonu tertip eden Elazığlı e, Sayın Valimize, e, Türk Ocaklarına katkı sağlayan bütün hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Türk töresinde ana evladını cepheye gönderirken ya şehit ol ya gazi düsturuyla gönderir.
Fakat o ya şehit ya gazi olun arkasında çok ilginç bir cümle vardır. Der ki çünkü vatan olmadan hiçbir şey olmaz. İşte Mustafa Cemil Kırımlıoğlu'nun bu özelliği dünya tarihinde çok az insana nasip olmuştur. seksen yaşında, üç yaşında sürgüne gidiyor Kırım'dan bir Türkiye Cumhuriyete ve Kırım, o Kırım şu anda daha önce e, normal şartlarında Rusların elindeydi. El değiştirdi. Tekrar Ruslar geldi, el koydu ve Cemiloğlu üç yaşından beri sürgüne giden bir insan olarak vatan hasretini unutmamış, vatansız hiçbir şey olmayacağına inanmış bir Türk büyüğüdür diye eklemek istiyorum. Çünkü öyle olaylar olmuş ki bir Türk Cumhuriyeti'ne sürgün edilirken Stalin tarafından ve o dönem yine Hitler'in büyük baskıları var. Orada derhal beşinci kollar Rusya'dan faaliyetini K G B işletiyor ve o Türk Cumhuriyeti'nlere bunlar vatan haini olarak karşılanıyor. Diyorlar ki vatan hainlerine, Kırım'dan gelenlere itibar etmeyin, yüz vermeyin. Bir Türk yurdunda Kırım'daki gibi eza ve cefa çekerek bu davayı bırakmamıştır. üç yaş, şu anda seksen yaşında, yaşı tamamen bu dava içine uğranmış insandır. Türk gençliği, Türk milleti, Türk coğrafyası kendisini kendisi yapan değerlerini ne pahasına olursa olsun ayakta tutmak mecburiyetinde. Ve buraya gelmesi Elazığ'ın bu noktada milli hassasiyetlerinden dolayı bu tip organizasyonlara değer vermesi, kucak açması, Türk coğrafyasına bütün yüreğini koyarak bakması Elazığ'ın çok büyük özelliklerinden biridir. İşte bugün Mustafa Cemiloğlu'nun buraya gelmesi de bu vesileyledir. Ben kendisine uzun ömürler diliyorum. Bundan sonraki hayatında da o mücadelesini devam ettirmesini ve biz nesillere de bu mücadelenin örnek olmasını istiyorum. Tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Bahtı ve yolu açık olsun diyorum.
Biz Mustafa Cemiloğlu Bey'i aşağı yukarı elli senedir e, milliyetçi gençlik olarak tanıyor ve takip ediyoruz. Bir dönem Rus hapishanelerinde işkence gördüğünde, tecrite alındığına, alındığında e, Türkiye'de önemli bir gündem maddesi olmuştu. Biz de gençlik olarak onu e, anmak maksadıyla, onun sıkıntılarının son bulması maksadıyla gösteriler yapmıştık, yürüyüşler yapmıştık, paneller tertip etmiştik. Ben o dönemde Manisa'da ülkücü gençlik liderlerinden bir tanesiydim.
O tarihten bu tarihe kadar aşağı yukarı kırk beş elli senedir e, Sayın Cemiloğlu'nu takip ediyoruz. Belki Türkiye'de e, bir parka ilk defa Elazığ'da onun ismi verildi. Onu bir büyük dava adamı olarak, Kırım Türklüğü'nün efsane ismi olarak, Kırım davasının önemli bir mücahidi olarak hep saygıyla, sevgiyle takip ettik, takip etmeye de devam ediyoruz. Keşke ülkemizin, milletimizin imkanları daha geniş olsa, Kırımlı kardeşlerimize daha çok yardım edebilsek, onların özgürlüğü, hürriyeti, bağımsızlığı, kendi ülkelerinde insanca yaşamaları için gerekli imkanı, ortamı sağlayabilecek gücümüz olsa, bunu yapmaktan en ufak bir imtinada bulunmayız. Ama Kırım davası bizim davamızdır. Mustafa Cemiloğlu gibi yiğitler doğuran bir medeniyetin çocuklarıyız. Cemiloğulları gider, başkaları gelir. Ama o bayrak mutlaka bir gün Kırım'da dalgalanacaktır. İşgalci güçlerin er geç oradan temizleneceğine inanıyoruz. Ama e, Kırım her zaman gönlümüzdedir. Doğu Türkistan her zaman gönlümüzdedir. Yaşadığımız haritayla gönlümüzdeki harita farklıdır. E, bu coğrafyaların hepsi e, bizim ilgi coğrafyamızdır, vatan coğrafyamızdır. E, yaşadığımız müddetçe de ilgi alanımızda olacaktır. E, kardeşlik hukukunun, dindaşlık hukukunun, soydaşlık hukukunun gereği neyse e, onu da e, münferit olarak, toplu olarak yapmaya gayret göstereceğiz. E, İnşallah bir gün Kırım'ı özgür bir şekilde görürüz. E, bayraklarımızın yanına özgür Kırım bayrağı da konulur. E, bunu hep beraber yaşarız. Temennim e, Mustafa Cemiloğlu'nun bunu hayattayken görmesidir.